Yani ne bileyim ya. Tesbih çekmeler falan bir hareketler falan. Yani şey olmuş adet kabilinden. Yani Allah'ın büyüklüğünün şuuruyla değil de yani. Yani öyle yapacağına ben ne bileyim ya. Sübhanallah çekiyor işte otuz üç Sübhanallah, otuz üç elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber. Yatarken otuz dört oluyor o hadiste falan. Ya ne bileyim. İşte bazı hadis-i şeriflerde on kere de var. Yani on Sübhanallah, on elhamdülillah, on Allahu Ekber de var. Namazlardan sonrası için konuşuyorum. Bazı hadislerde ama Osmanlı ecdadımız daha faziletlisini tatbik etmişler mescitlerde falan. Şu anda herkes otuz üç. Ya kardeşim otuz üçte on çıkmıyor ya. Yani böyle süp, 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 süp. Ya Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah. Allah'ı tenzih ederim. Elhamdülillah. Allah'ın ne nimeti var. Millete namaz nasip etmiyor, abdest nasip etmiyor. İmanı yok, milleti bize hamd, namaz abdest nasip etti. Şimdi namazı bitirdik. Elhamdülillah. Sağlığım, sıhhatim, afiyetim yerinde. Hastanede bas bas bağırabilirdim, entübe olabilirdim şimdi. Elhamdülillah. Yani bilmiyorum ya. otuz üç yapıyorsunuz diye yani. Ne bileyim, isterseniz on yapın, doğru yapın yani. on yapın, doğru yapın. Bu ne ya? Böyle gidiyor. Allahu Ekber. Adam Allahu Ekber derken ballak ballaha döndü ya. Allah ballak ballak ballak. Ya ne konuşuyorsun ya? Ağzından çıkanı kulağın duymuyor ya. Yapma kardeşim ya. Sen Allah'ın huzurundasın. Yani bunlar ne olmuş biliyor musun? Adette dönmüş. Adet, ritüele dönmüş. Buranın ritüeli bu yani. Namaz bitti, çıkart tesbihleri falan. Süp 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 süp. Ya ya bırak şu işleri ya. Yapma. Efendi Hazretleri bunlara çok dikkat eder. İki tane çarşı pazar kurmayın der. Ağzınız başka, kalbiniz başka yapmayın derdi. Aklınızı, kalbinizi Allah'ta hazır edin. Zikrin manasını düşünün derdi. Yoksa huzursuz, huşursuz namaz olmaz, tamam olmaz. Ha, borcun düşer mi? Düşer. Borcun düşer. Borcun düşer de ne kazandıracak sana ya? Hiçbir şuur vermedi sana. Allah'ın yüceliğini hiç hatırlamıyorsun yani. O bu zikirdeki mesele, estağfurullah, estağfurullah. Yani af istiyor. Neye göre af istiyor? Pişman oldu mu? Bir daha yapmama azmetti mi? Ondan sonra Allah'ın huzurunda ya rezil oldum diye bir nedamet çekiyor mu? Onu diyor İmam Rabbani Hazretleri yani o mektubunda. Bir insanın diyor kulluk yapmasının yolu diyor günahlardan sakınmaktır. Emirleri tutmaktır, günahlardan kaçmaktır diyor. Ancak yanlış da yapma payı var, yaparsa beşerdir. Ama diyor o zaman da insan en azından ne yapmaz? Günah yaptıktan sonra sevinmemeli, memnun olmamalı, münbesit olmamalı. Oh ne fırsat elimize geçti bilmem nelerin vurduk beline dememeli. Ya hacil olmalı, münfeil olmalı, mahcup olmalı, başını eğmeli, tevbe istiğfarla. Yani kulluğun yolu budur. Sen Allah'ın kulusun, kölesisin yani.